Merhaba dostlar. Rüyada kadın kadına cinsi münasebet görmek nasıl tabir edilir? Kardeşler, bu e, bu rüyayı gören kişi eğer evli ise kocası tarafından aldatılacağı anlamına gelir. Allah muhafaza eylesin. Allah'ım evlerinize, yuvalarınıza huzur versin. Allah'ım aranıza, evli kardeşlerim için söylüyorum, aranıza Rabbim ülfet ve muhabbet versin inşallah. Allah'ım darlıklardan, zorluklardan, efendim, olumsuzluklardan, kavgalardan, gürültülerden uzak etsin inşallah. Ee, tabii kocası tarafından aldatılmak manasında tabir edilir. Rüya sahibi bunu fark ettiğinde kocasından boşanacak ve çevresince pek hoş karşılanmayacaktır diye tabir edilir. Rüya sahibinin aile içerisinde büyük tartışmalar yaşayacağına işaret eder. Yapacağı hatalardan dolayı pişmanlık duyacağına, kendisini affettirmek için çaba harcayacağına yorulur. Efendim, yine bu evli kardeşlerim için, rüya sahibi eğer evli ise o evliliğine, aile müessesine, müessesesine zarar verecek şeklinde tabir edilir kardeşler. Bazı kaynaklarda birkaç yerde gördüm, bunu da söyleyeyim. Kadın kadına cinsi münasebet gören kişi iş hayatı iyi gider ve zengin olur şeklinde de tabir ediliyor. Tabii kötü bir fiiliyat. Ee, Allah Teala haramlardan, günahlardan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.